Herkese merhabalar. Araba Sohbetleri video serisine yeni bir video ekliyoruz. Bu biraz araba sohbetleri gibi olacak ama bir yandan da hatırlarsanız daha önce konuşmuş olduğumuz bir projemiz vardı X-Buddy isminde. O projenin de böyle genel bir tanıtımı gibi düşünebiliriz. E, ikisini bir arada çıkartayım dedim. Hem biraz uzun zaman olmuştu araba sohbetleri yapmayalı. En son mikroservis konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında X-Buddy projesinde de belli bir aşamaya gelindi. Artık oradan da videolar paylaşmaya devam edeceğim ama öncesinde bir anlamak lazım. Bir, X-Buddy nedir? Hemen kısaca bahsedeceğim. Daha sonra bu X-Buddy projesi nasıl bir proje olacak? Biraz bundan bahsetmek lazım. X-Buddy projesi daha önce benim LinkedIn'de, Twitter'da yapmış olduğum bir anket sonucu ortaya çıkan bir proje. İnsanlara hangi konuda daha fazla video görmek istiyorlar onları sormuştum. Konulardan bir tanesi yapay zeka ile ilgili videolardı. Bir tanesi böyle çıtır çerezlik videolardı. Ara ara bilgilendirdiğim, işte belki kod optimizasyonu gibi, belki çok derinde detaylarda, e, çok niş bir konu olabilir. Bu tarz konulardı. Yani genel içerikler diyebiliriz bunlara. Diğerlerinden diğeri de proje videosuydu. Sıfırdan proje videosuydu ve anket kullananların ezici bir çoğunluğu biz proje videosu görmek istiyoruz dediler. Biz de oturduk arkadaşlarla, Discord'da tabii ki. Dedim ki o zaman bir proje videosu yapalım. Aklımda birkaç tane proje videosu vardı. Bu proje videosu daha önceki projelerden biraz farklı olacaktı. Discord'da oturduk arkadaşlarla konuştuk. Dedik ki nasıl bir proje olsun? Bir kere kafamda benim projeye eklemek istediğim birkaç tane özellik vardı. Bu özellikleri barındırabilecek birkaç tane proje fikri sundum. Bunun üstüne de yine yanlış hatırlamıyorsam Discord'da bir anket yapmıştık. Ve projenin kazananı, yani fikrin kazananı diyeyim, X-Buddy oldu. X-Buddy bizim şu anki X ya da işte önceki adıyla Twitter dediğimiz sitenin bir replikası gibi olacak. Yani replikası demiyorum ama genel konsept aslında orada tweetlerin gösterilmesi. Dediğim gibi bu projenin diğer projelerden biraz farklı olmasını istiyorum. Çünkü daha önce anlattığım projelerde, gerek proje videolarında, gerekse ara ara çekmiş olduğum diğer videolarda bahsettiğim bir sürü bilgi var. O bir sürü bilgiyi bu proje içerisinde anlatmayacağım. Kullanacağız ama anlatmayacağım. Örnek veriyorum. Action filter'lardan, middleware'lerden bahsetmişim daha önce. Onion Architecture'dan bahsetmişim. Entity Framework Core'dan bahsetmişim. Repository pattern'lerden bahsetmişim. O yüzden mesela bu video içerisinde, bu video serisi içerisinde bu tarz konulara tekrar girmeyeceğiz. Derinlemesine detaylıca anlatmayacağım bunları. Ama diyeceğim ki, aa, yolu kapatmışlar.
Ee, niye öyle olmuş? Ha, bu arkadaşlar gidiyor. Aslında yolu kapatmamışlar. Diyeceğiz ki e, bu video içerisinde, bu bölümde işte middleware kullanıyoruz diyeceğiz mesela. Ya da diyeceğiz ki bu video içerisinde, bu bölümde bir action filter kullanarak bir şeyler yapacağız diyeceğiz. Benim şuradan bir yerden tekrar U çekip geri gitmem lazım aynı bölüme, aynı yere. Çünkü e, yolu kapatmışlar diye şey yaptım. Ama kapatmamışlar galiba. Neyse, böyle değişik yerlere de girmiş olduk. O yüzden o detaylara girmeyeceğim. Onu baştan bir söyleyeyim. Ama başka detaylar öğreneceğiz. Başka şeyler öğreneceğiz. Bu öğreneceğimiz şeylerden bazıları daha önce projelerinizde kullanmış olduğunuz şeyler olabilir. Ama benim daha önce tamamen anlatmadığım konular olacak. Örnek veriyorum. İlki, yani bu projenin en büyük getirilerinden bir tanesi multi-tenant mantığını biraz oturtabilmek. Multi-tenant bir uygulama geliştireceğiz. Zaten birçok sosyal medya hesabı da multi-tenancy'yi barındırıyor. Kısaca bundan bahsetmek gerekirse bu nedir ne değildir diye. Şöyle düşünün. Aynı web sitesi, aynı e, U R L'den girdiğiniz web sitesi herkes için, her kullanıcı için, her tenant için farklı davranabiliyor. Örnek veriyorum, bir muhasebe sistemi yazıyorsunuz online olarak ve kullanıcılar girip buraya belki muhasebe kayıtlarını, fişlerini, gelirlerini, giderlerini giriyorlar. Bu online bir platform. Şimdi siz online platformunuz, sizin online platformunuz bir tane değil mi? Her uygulama, her kullanıcınız için ayrı ayrı platformlar geliştirmiyorsunuz. Bir tane platformunuz var. Herkes kendi kullanıcısıyla girdiği zaman sisteme kendi verileri üzerinden bir işlem yapıyor. Raporlar sayfasına geldiği zaman sadece kendi girdileri çıktıları ile ilgili işlemleri yapıyor. Multi-tenant da böyle bir şey. Sosyal medya siteleri de böyle bir şey. Siz twitter nokta com'a, x nokta com'a, facebook nokta com'a vesaireye girdiğiniz zaman aslında orada olan şey sizin kullanıcınızın o siteyi gördüğü, görmesini sağlayabilmek bir şekilde. Siz girince kendi profil sayfanızı, kendi ana sayfanızı görüyorsunuz. Aynı siteye giriyoruz. Ben girdiğimde benim ana sayfamı görüyorum. Benim beğendiğim tweetleri görüyorum vesaire vesaire. Bu şekilde düşünebiliriz. Multi-tenancy'yi mesela bir kere kullanmak istemiştim. O yüzden x nokta com işte ya da XBuddy projesi de multi-tenancy'yi kullanma üzerine güzel bir örnek olacak. Bu arada şu an tren geçiyor. Biz de tren yolundan geçeceğiz. E, tren yolu için, yani tren geçsin diye önce tren yolunu kapatıyorlar. Tren geçtikten sonra açıyorlar bariyerleri. Sonra biz tekrar giriyoruz. Narborough dediğimiz, Leicester içerisinde Narborough dediğimiz bir köy burası. Ufak bir köy. E, tren istasyonu da var kendi içerisinde.
Multi-tenancy bu uygulamalarda, bu uygulamada, bu projede kullanmak istediğim şeylerden bir tanesi. Onun dışında bu projeyi Azure üzerinde geliştireceğiz. Cloud Native olmakla ilgili daha önce yapmış olduğum sunumlar vesaireler var. Online olarak bulunabilir bunlar. Cloud Native olmayacağız tam anlamıyla aslında. Ama bu uygulama cloud için çalışacak. Ama bu değildir ki siz aynı uygulamayı kendi lokal bilgisayarınızda bile Docker'ı kullanarak veya başka bir ortamı kullanarak yapamazsınız. O yüzden siz de bu uygulamanın aynısını yapabilirsiniz. Azure'da olmak zorunda değil. Azure spesifik bir şey kullanmıyorum. Sadece Azure'un bana sunmuş olduğu bazı hizmetler var. Çok kolay bir şekilde benim projeyi yaparken bana zaman kazandıran özellikler bunlar. Örnek veriyorum, Azure Function'lar var. Mesela bir tane Azure Function'ımız olacak. Dışarıdan aldığı isteği götürüp Service Bus'ta bir queue'ya bir kayıt olarak bırakacak. Ama bu değil, bu demek değil ki siz aynısını başka bir Service Bus ile yapamazsınız. Yani siz mesela RabbitMQ kullanabilirsiniz burada. Bir Azure Function çalıştırmak yerine bir Web A P I yapabilirsiniz. Bir konsol uygulaması yapabilirsiniz vesaire. Fark etmez. Biz bu şekilde uygulamalarımızı sıfırdan geliştirebileceğiz. Ben dediğim gibi Azure üstünde yapacağım bunu. Azure üstünde göstermek istediğim ekstra başka şeyler de var. Azure taraflarında çok fazla detaya girmeyeceğim. Çünkü zaten Azure, e, video serisi diye başka bir videomuz var. Biliyorsunuz Azure'un, e, portalını anlattığım diyeyim. Azure portalı anlattığım, Azure portaldaki resource'ları anlattığım başka bir video serisi daha var. Onların detaylarına orada giriyor olacağız. Bu video serisi içerisinde çok fazla detaylarına girmeyeceğiz. Bu video serisindeki yapacağımız proje muhtemeldir ki, tam emin olmamakla birlikte, muhtemeldir ki sizin sıfırdan başlayıp sonuna kadar benle uygulayabildiğiniz bir proje olmayacak. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi bunların bir kısmını anlatmayacağım. Mesela middleware'i oturup hep beraber baştan sıfırdan yazmayacağız. Sadece o middleware içerisinde neler yapıyoruz, neden buna ihtiyaç duyuyoruz? Bu tarz konulardan bahsedeceğim. Bu tarz konulardan bahsettikten sonra istiyorsanız siz orayı kendi boşluğu, o oradaki boşluğu kendiniz dolduracaksınız. Onun dışında bu video serisinde ortaya çıkacak olan proje tam anlamıyla bir X projesi olmayacak. Yani gerçekten Twitter'da ana sayfaya girdiğinizde ne görüyorsanız aynısını burada görmeyeceksiniz. Bu bir klon projesi değil. Ona benziyor. Ve bunu yaparken ben bunu benzetirken bir daha önce anlatmadığım konuları seçtim. Bu video serisindeki projede size gösterebileyim diye. Örnek veriyorum. Mesela daha önce Azure video serisinde Cosmos D B'den bahsetmiştim ama hiç Cosmos D B'yi kullanmamıştık C Sharp içerisinde. O yüzden bu video serisi içerisinde mesela Cosmos D B'yi Cosmos Client aracılığıyla kullanacağız. Onun dışında Onion Architecture'ı bol bol anlatmıştım. Ama bu zamana kadar yaptığımız Onion Architecture örneklerinde bizim infrastructure katmanımız altındaki persistent tarafı hep tek veri tabanı ile çalıştı. Yani bir tek S Q L Server'a, bir tek PostgreSQL'e vesaire bağlanmıştık.
Bu video serisinde ekstradan iki tane infrastructure projemiz olacak. Bir tanesi gerçekten S Q L Server için, bir tanesi de bunun yanında Cosmos'a bağlanabilmek için ve bu ikisinin ayrı ayrı repository'leri olacak. Mesela daha önce Infrastructure Persistent tarafında S Q L Server'ın olduğu bölümde anlatmış olduğum konular var. Generic repository'ler vesaireler. O yüzden bu video serisinde o S Q L Server tarafında generic repository kullanmayacağız. Servis katmanında doğrudan bizim D B context'imizi kullanacağız. Ama aynı şey mesela Cosmos için geçerli değil. Cosmos tarafını sıfırdan anlattığım için orada yine bir repository ve ekstradan servis katmanları ekleyeceğiz. Bunun dışında mesela daha önce Mediator kullanmıştık. Mediator'ın Pipeline Behavior isminde başka bir modülü daha var, bir özelliği daha var. Onu hiç anlatmamıştım mesela. Bu video içerisinde bunun kısa bir örneğini yapacağız. Bizim verilerimiz cache'lenebilir olacak. Bu cache'lenebilir verileri nasıl aslında middleware e, pipeline içerisinde bir şekilde yönetebiliriz? Bunlara biraz bakıyor olacağız. Bu video serisinde bunu da görmüş olacağız. Onun dışında yine Blazor kullanacağız. Bu projedeki Blazor serisinde neredeyse o kadar hiçbir şey yok ki, hatta mesela kullanıcı girişi, kullanıcı doğrulama vesaire ilgili de hiçbir şey yok. Daha önce çünkü bunları anlatmıştık. Bu video serisinde ekstradan zaman kaybetmemek için işte nasıl J W T token üretilir, Blazor tarafında nasıl doğrulaması yapılır, bunların hiçbirini anlatmayacağım. Hatta o kadar anlatmayacağım ki, yani Blazor projesi o kadar boş olacak ki sadece U R L'den tenant I D'yi göndermek zorunda kalacaksınız. Örnek veriyorum, x nokta com slash salih cantekin slash feed. Mesela artık multi-tenancy girdiği zaman işimizin içerisine, bizim olayımızın içine, multi-tenancy kullandığımız dönemde U R L'den, işte header'dan bir şekilde mesela tenant okumayı, tenant I D'yi okumayı öğreneceğiz. Tenant I D'yi okuduktan sonra Entity Framework tarafında Global Filter olarak bunu nasıl kullanacağız? Aynısı Cosmos D B için de geçerli olacak. Göstereceğim bunun örneğini de. Dolayısıyla sizin web A P I'niz de artık multi-tenancy kullanabilir. Bunun dışında sizin U I ekranlarınızda, Blazor uygulamalarınız da artık Tenant I D'yi bir şekilde route üzerinden okuyacak. x nokta com slash salih cantekin slash feed dediğim zaman Salih Cantekin kullanıcısının ana sayfasını listeliyorum demek. Dolayısıyla bu U R L'i mesela biz Blazor tarafında oluşturabilmek için ekstradan kullanıcı girişi yap, kullanıcı girişi yaptıktan sonra tenant I D oraya gelsin. Bu alanları, bu zamana kadar burada anlattığım şeyleri atlayacağım. Manuel yazacağım mesela. İşte x nokta com slash Salih Cantekin yazınca Salih Cantekin'in ana sayfası gelecek. Başka bir şey yaz, başka biri yazınca başka birinin ana sayfası gelecek. Mesela Twitter'da ana sayfanıza girdiğiniz zaman sizin takip ettiğiniz kişilerin şeyleri geliyor, değil mi? Tweetleri listeleniyor önünüzde following section'ındaysanız. Veya bir şekilde arkada çalışan bir algoritma var. Sizin önünüze bir sürü tweet çıkartıyor. Burada o algoritmanın detaylarına da girmeyeceğiz. Ben sadece gerçekten takip etmiş olduğum kullanıcıların atmış olduğu tweetleri göstereceğim. Bunun dışında yapacağımız başka bir şey daha var. Client uygulamamız bizim WebAssembly olacak Blazor tarafında.
WebAssembly tarafında ee, şimdi bizim WebAssembly uygulamamız server uygulamamıza, Blazor server uygulamamıza bağlanacak. Ama bunun dışında analiz raporlayabilmek için mesela kullanacağımız başka bir teknik var. Bu nedir? Mesela tweetlerin altında size bu tweet kaç kişi tarafından görüntülendi vesaire gibi bir bilgi yer alıyor. Bu bilgiler de aslında belli noktalarda load balancer'da, e, load balancer arka tarafında, arkasında cache'lenerek saklanıyor diyebiliriz. Evet. Bu arada Next, yani benim çalıştığım şirketin yolu üzerindeyiz. Birazdan yolun sağ tarafında Next'in ana binasını ve diğer binaları da gösteriyor olacağım. Ee, ne diyordum? Unuttum. <laughs> Ee, Blazor, ha, analitik verileri var. Bu işte tweet bilmem kaç kişi tarafından görüntülendi diye bir bilgi var. Bunların bir kısmı cache'de tutuluyor. Evet, şu an sağ tarafta Next'in binasını görebiliyorsunuz. Bakın. Sağ tarafta büyük bir bina. Hatta şöyle ufaktan bir içeriye girip çıkabiliriz. Çok hızlı bir şekilde. Next'in ana binası bu. Burada beş tane phase var toplamda. beş bölüm, beş blok diyebiliriz. Bu birinci, bu bloklardan bir tanesi. Blok üç sanırım. Ben blok beşteyim. Birazdan onun yanından geçeceğiz tabii. Şöyle biraz Next turu yapmış olalım. Ben şöyle hemen içeriye doğru bir gireyim. Personel girişi. Şöyle burası kampüsümüzün içerisi. Bu kampüsün yüzde yetmiş alanı muhtemeldir ki otopark. Şu an hemen sağda gördüğünüz Next Staff Shop yazan bölümde, bu arada inşaat çalışması da var içeride, otoparkla ilgili bir gelişme, geliştirme. Next Staff Shop yazan kısmı Next'in kampüsü içerisinde, yani bu kampüs içerisinde kendi çalışanlarına sunmuş olduğu bir mağaza. Bu mağaza ekstradan indirimli oluyor. Bazen defolu ürünleri getirmiş oluyorlar. Defo dediğim aslında her şey olabilir neredeyse. Yani otoparkımız çok büyük aslında ama hemen şöyle hızlıca bir yerden kestirme yapalım. Şu karşı taraf gördüğünüz kreş, Next'te çalışanların çocuklarını bırakabildikleri, sabah akşam çıkarken aldıkları bir kreş. Next e, ekstradan indirim vesaire bir şey sunuyor burada. Onların otoparklarını ayırıyorlar şu an genel otopark içerisinden. Biz de aslında çok fazla vakit kaybetmeden şuradan tekrar geri dönmüş olalım. Tabii hafta sonu olduğu için bugün boş. Karşı tarafta kapalı otopark. O kapalı otoparkın giriş katı elektrikli araçlar için şarj istasyonu daha barındırıyor. Ben arabamı şarj edeceğim zaman getirip oraya bırakıyorum. Onun bir üst katında yine şarj istasyonları var hibrit araçlar için. Onun dışındaki dört katta diğer tüm araçlar için diyebiliriz. Tekrar geriye dönüyoruz. Birazdan tekrar Staff Shop'un önünden geçeceğiz çalışan. Bu arada sağ tarafta burada hemen şey vardı.
Araç yıkama bölümü. Araçları randevu alıp önceden aracınızı getirip siz çalışırken yıkatabiliyorsunuz burada. Şu an Staff Shop hemen sol tarafımızda ve sol bu köprünün hemen sol tarafta bağlandığı bölümde Phase beş olarak geçiyor. Orası da benim çalıştığım bölüm. beşinci bölge diyebiliriz. Yani buradan karşıya gidelim. Şöyle yolumuzu biraz değiştirelim. Tekrar geri geliyorum analitik tarafına. Şimdi siz bir tweet'i görüntülediğiniz zaman o tweet'in görüntülenme sayısı bir artıyor, değil mi? Siz ana sayfanıza girdiğinizde on tane tweet görüntülediyseniz o on tane tweet'in görüntülenme sayısı birer tane artmış oluyor. O tweet başka biri tarafından görüntülenmiş ise işte başka birisi görüntülediği için de o artmış oluyor. Hemen bir su arası verdim. Ee, burada iki tane yöntem belirlenebilir mesela bu sayıların artmasını bir şekilde sağlayabilmek için. Onu da şöyle düşünebilirsiniz. Mesela siz client'sınız. Gerçekten twitter nokta com'a girdiniz ve ana sayfanıza on tane tweet geldi. Şimdi bu tweetlerin sizin ana sayfanıza düşmesi itibariyle siz bunu görüntülediniz ya, o tweetlerin görüntülenme sayısının bir artması lazım. Bu iki yerden yapılabilir. İki farklı konumdan. Bir, size o bilgileri veren, sizin ana sayfanızda hangi tweetleri görüntüleyeceğinizi size veren A P I diyebilir ki Salih kullanıcısına ben bu tweetleri veriyorum. Salih bunları görüntüledi. O yüzden ben bunları gidip veri tabanında, işte artık nerede tutuluyorsa o veri, görüntülenme sayısını bir artırayım. Ama burada şöyle bir problem olabilir. Eğer size A P I verdim diye işaretleyip götürüp artırıyorsa ama siz bunu görüntülemiyorsanız mesela, bu sefer o sayıyı artacak mı, artmayacak mı? Burada öyle bir problem çıkabilir. Yani server tarafında bu arttırma işlemini yaparsanız arada veriniz kaybolursa yanlış bir görüntülenme sayısına ulaşmış olursunuz. Eğer client tarafından yaparsanız da şöyle bir şey oluyor. Client görüntülüyor. Her görüntülediği tweet için gidip server'a haber veriyor. Diyor ki ben bu tweet'i görüntüledim, ben bu tweet'i görüntüledim, ben bu tweet'i görüntüledim. Şimdi bu istek client'tan gelebilir. Dolayısıyla client görüntülediği zaman ancak gerçekten görüntülenme sayısı artar. Bu iyi ama kötü olan ise, yani kötü de demeyelim de, client'ın istek yapıyor olması belli bir servise, ben bu tweet'i görüntüledim, bu tweet'i görüntüledim. Her tweet için ayrı ayrı da yapıyor olabilir bunları. Veya on tane tweet görüntülemiş ise mesela on tanesini aynı anda tek seferde de götürüp servise söylüyor olabilir. Ama mutlaka bir servise söylüyor olması lazım. Ama bu durumun client'ın ana sayfasında bekleme yaratmıyor olması lazım. Yani siz on tane tweet görüntülediniz, on tane de istek yaptınız arka tarafa ama bu isteklerin tamamlanması uzun sürdü diyelim. Siz o ana sayfadaki o et-, şeyleri, tweetleri görene kadar bayağı zaman geçer. O yüzden bunun önüne geçebilmek adına da sizin bu işlemi server tarafına, client tarafını yavaşlatmayacak şekilde yapmanız lazım. Biz de bunun ile ilgili bir örnek yapacağız mesela. İşte bir buffer koyacağız araya diyelim. Çok detaylarına girmeyeyim şimdi ama biz de bir buffer koy-, koyacağız araya. Bu istekler süper hızlı olacak ve daha sonra işleyeceğiz bunları. Çünkü eventual consistency kullanacağız. Bunlar aynı anda görüntülenme gerçekten tamamlandığında aynı anda olmak zorunda değiller. Sisteme işlenmek zorunda olmayan bilgiler. Bu tarz bilgiler kullanıyor olacağız. Dediğim gibi XBuddy projesi siz sıfırdan başlayıp sonuna kadar gidebileceğiniz bir proje olmayabilir. Çünkü ben dediğim gibi belki Azure'u kullanacağım ama işte siz belki kendi lokal ortamınızda aynı şeyleri deniyor olacaksınız. Ama size şunun garantisini veriyorum. Daha önce bahsetmediğim bir sürü pratik öğrenmiş olacaksınız. Multi-tenancy nedir, nasıldır ve bu bir web A P I veya client uygulaması üzerinde nasıl yönetilir? Çünkü multi-tenancy dediğimiz şey biraz garip bir şekilde. Hani veri tabanı tarafını geçiyorum. Veri tabanında verilerin ayrı ayrı tutulması konusunu geçiyorum. Ön tarafta o tenant bilgisini yönetebilmek de biraz meşakkatli. Buraları kesinlikle öğrenmiş olacaksınız. Cosmos D B'ye biraz daha yakından bakmış olacaksınız. Middleware, e, Mediator üzerinde pipeline behavior kullanabilmiş olacaksınız. Bunun dışında birden fazla uygulamamız olacak. Hepsi birbirinden farklı işler yapıyor olacak. Ama bunların hepsi yine bir ahenk içerisinde, belli bir düzen içerisinde çalışıyor olacak. Bunları görmüş olacaksınız. Yine benim videolarımın içerisinde ben Azure kaynaklarını kullandığım için Azure'un Application Insight isminde bir log analitik tool'u var. Sadece analitik demeyelim, loglama tool'u da diyebiliriz bunun içerisine ki loglama ile ilgili bir sürü şey yapıyor. Bunun detaylarına da gireceğiz. Ben mesela bütün uygulamalarımda şeyi kullanacağım. Application Insight'ı kullanacağım. Daha sonra hata trace etme, logları görüntüleme, sistemde neler olmuş, neler bitmiş, bu Application Insight'ın bize sunmuş olduğu performans optimizasyonları, işte şurada bir query'in var yavaş, burada şöyle bir şey oluyor, burası yavaş, burada şöyle bir şey yapabilirsin vesaire diye tavsiyeleri olacak. Application Insight tarafına gireceğiz. Azure Service Bus tarafına gireceğiz. Azure Function'lara gireceğiz. Azure'da Web Application tarafına giriyor olacağız. DevOps tarafını anlatmayacağım. Ben bu projelerin bir kısmını DevOps'tan deploy edeceğim. Bir kısmını lokalden, kendi bilgisayarımdan deploy edeceğim. DevOps tarafını anlatmayacağım. Udemy'de bunun ile ilgili bir kurs var. O kursu isterseniz alabilirsiniz. Video serisinin bu tanıtım videosu olacak. Daha sonra detayları yavaş yavaş her hafta bir tane olacak şekilde yayınlayacağım. Ama bu video serisi yine bir farklı olacak diğerlerinden. Çünkü şöyle bir şey yapacağım bu video serisinde. Video serisinde her hafta en az bir tane video yayınlanmış olacak. Ve bu videolar İzlenme sayılarına göre biraz yayınlanmış olacak. Şimdi şöyle düşünün. Ben birinci videoyu yayınladım. Diyelim ki on kişi izledi. Bir hafta geçmiş olsa bile, yani ikinci videonun zamanı gelmiş olsa bile minimum izlenme sayısına ulaşmadıysa bu video, ikinci videoyu yayınlamayacağım. Bekleyeceğim. Birinci video gerektiği kadar izlenecek. Bu sayıları analiz sonuçlarına bakarak, YouTube'un bana vermiş olduğu istatistiklere bakarak belirleyeceğim. Her videonun altında açıklamalar kısmında da o videonun kaç kere izlenmesi gerektiğini yazacağım. Örnek veriyorum. Birinci video iki bin izlendiği anda ikinci video yayınlanacak. Veya bu şey tabii ki yani bir hafta süresi fix. Hangisi önce gelirse izlenme sayısına veya hafta işte bir hafta bekleme sayısına ulaştığımızda ikinci gün de iki bin izlenmiş olabilir. Ama ikinci video için, bir sonraki video için beklemek gerekecek biraz. Bu video serisinde böyle bir şey yapacağız. Ama katıl mua-, e, şeyleri, katıl kullanıcıları, katıl üyeleri kanalın bu uygulamadan muaf olacak. Yani ben her halükarda her hafta bir tane olacak şekilde katıl aboneleri için videoları yayınlayacağım. O videoların genele açılması ile ilgili durumda ise dediğim gibi minimum izlenme sayılarına bakıyor olacağım. Eğer seri bir noktada artık izlenmiyor ise artık videonun geri kalan videoların yayınlanmasının çok bir anlamı yok. Çünkü kanalda daha önce çok emek vererek, e, bolca emek vererek hatta çok güzel çektiğim, detaylıca anlattığım bazı konular var. Çok da önemli konular. Ama bunların aynı derecede izlenmediğini gördüm. Ee, ben de popüler kültüre video yapmak gibi bir niyeti olan birisi değilim yani. Hani sırf popüler olduğu için bir konu hakkında video çekmek değil, videoyu çekerken bana da faydası olsun diye çektiğim konular birçoğu. Ee, bu video bana faydası olan bir konu olmayacak. Ee, popüler kültür de değil. O yüzden bu videoların izlenmesi durumunda videoların devamı geliyor olacak. Ama dediğim gibi katıl üyeleri bunun dışında. Sizin aklınıza takılan bir şey varsa yorumlar bölümünde mutlaka belirtin. Onun dışında bu anlattıklarımda sizin değiştirmeniz gereken veya yorumunuz olabilir. Yani abi sen burada böyle böyle bir şey yapıyorsun ama şöyle bir şey de ekleyebilir miyiz vesaire. Ben şimdi projeyi zaten belli bir yere kadar getirdim. Son evreleri yüzde doksanı yüzde doksan beşi tamamlandı. Ama siz şey diyebilirsiniz belki, eklenebilecekse mesela, onun sözünü vermiyorum. Şöyle bir şey de ekleyebilir miyiz dersiniz mesela. Eğer öyle bir ihtimalimiz varsa mesela onun eklenmesini gerçekleştirebiliriz. Ben yolda devam ediyorken, videoları çekmeye devam ederken. Onun dışında yorumunuz olabilir. Bu konu hakkında fikirlerinizi beyan etmek isteyebilirsiniz. Bunların hepsi için bu videonun yorumlar bölümünde buluşalım. Benim şimdilik bu videodan anlatacaklarım bu kadar. Ben biraz daha şehir turu yapayım Leicester içerisinde. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.